Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Anadolu çoban köpeklerinin farklı renklerini göstereceğiz size. Tabii bunlardan daha farklı renkler de var ama bizim bünyemizde olan renkleri sizlere göstereceğiz. Sizlere de buradan soruyoruz. Hangi köpek rengini beslemeyi tercih edersiniz? Siz de bize belirtebilirsiniz. Hangi renk hoşunuza gidiyor? Bunları belirtebilirsiniz. Şimdi tek tek size renkleri göstereceğiz. Tercihi hep beraber yapalım. Şimdi ejder gelecek. Siyah renk. Ejder zaten çoğunuz biliyorsunuz ejderi. Siyah renk bu şekilde arkadaşlar. Ejderde fazla beyazlık da yok. Genel ağırlıklı olarak siyah. Bazen yazın bazı arkadaşlar soruyor abi niye e, turunculaşmış tüyleri diye. E, güneşten bazen tüy değişimlerinde tüyleri turuncu oluyor. Sonrasında zaten alttan çıkan tüyler siyah bir şekilde çıkıyor. O tüy değiş- değişimlerinde ufak bir zaman turunculaşıyor tüyleri. Sonrasında zaten bu şekilde siyah oluyor. Ejder bu şekilde arkadaşlar. Ejder
Ejder'in boyunu merak edenler de yaklaşık doksanın üstü, doksan bir doksan iki gelir muhtemelen.
aynen.
seksen beş doksan kilo arasında. Boyu da doksan bir doksan iki santim. Böyle bir köpek.
Ejder bu şekilde. E, tercihi siyah olanlar ejder diye belirtebilir.
Bir yazsınlar. Bir de yazabilirler. Numaralandırabiliriz. Yorum size ait. Şimdi ejderi götürüyorum.
Şimdi arkadaşlar şimdi boz, boz rengi gelecek. Yavuz. E, bunu da çoğu kişi biliyor Instagram'dan. Yavuz gelsin abi. Yavuz da tüy değişimini yavaş yavaş tamamlamaya başladı. Bu şekilde. Boz rengi de bu şekilde oluyor.
Dediğim gibi hepsi çocuk ruhlu. Hemen oynayacaklar.
Zaten boz rengi e, klasik Anadolu çoban köpeğinde. E, yani genelde e, boz renginde oluyorlar.
Yavuz da arkadaşlar seksen iki seksen üç santim,
Gel oğlum. Hayır olsun.
yetmiş beş kilo civarlarında geliyor. Kilosu iyi olduğunda, hazır olduğunda yetmiş beş kilo civarlarında geliyor. Yavuz'un babası bizim kendi üretimimiz. Yavuz da aynı şekilde küçüklükten beri bizde yetişti. Yavuz da bu şekilde boz rengi, Yavuz renginde renk sevenler Yavuz olarak yazabilir yoruma veya iki yazabilir. Ee, Yavuz da aynı şekilde çok güzel, çok değerli köpeklerimizden. Ve şunu belirtelim. E, kemik kalınlığı olarak e, şu an bahçedeki en, en kalın köpek.
En kalın.
köpek. E, çünkü e, şu şekilde göstereyim. Pati, patileri, kemikleri gerçekten çok kalın.
Dengeli. En önemlisi dengeli olması.
Zaten yarışmalarda da Yavuz'un birincilikleri var. E, arka sistemi e, bu konuda iddialıyız. Türkiye'de en iyi köpekler arasına girer. O kalça e, eklemleri, kalça açıklığı, basar açıklığı, basar düzgünlüğü olarak ve kalınlığı olarak Türkiye'de e, ilk üçe, ilk dörde girecek bir köpek bence.
Açıklık. Kesin.
Arka sistem olarak.
Ya bunun bunun daha da düzü olamaz yani. Çok
Yavuz da bu şekilde.
Yavuz genç biraz, o yüzden oyuncu. Daha genç bir köpek. Ee, yavru.
Yavuz biraz da e, tehlike gördüğünde veya bir iş ciddiye bindiği zaman agresifleşiyor. Göster istersen. Biraz ejdere doğru gittiğinde
Evet, e, şu an sakin arkadaşlar. Hani şunu da gösterelim. Bu köpekler durduk yere saldırmıyorlar. E, bu köpekler durduk yere hiçbir insana, hiçbir hayvana zarar vermezler. Ama ne zaman ki bana veya kendine e, şey alırsa, tehdit alırsa o zaman kendini savunacak şekilde geçiyor.
tehdit.
Örnek şöyle. Şu anda kendine tehdit algılıyor Ejder'in havlamasını. Aslında beraber büyüdüler. Beraber büyüdüler ama Ejder e, birazcık beni kıskanıyor. E, o da Yavuz'u kıskandığından dolayı yapıyor. Yavuz da bunu tehdit olarak algılıyor ve şu anda işi ciddiye bindirmek üzere yani. Az önce az önceki Yavuz'la şu anki Yavuz arasında gerçekten çok fark var. Tutsanız daha iyi anlarsınız. Şimdi oraya götüreceğim, eskiye dönecek. Gel oğlum.
Evet bakın burada hemen gene eskiye döndü. Gel. Hadi oğlum işte Yavuz. Yavuz. İşte, işte.
Arkadaşlar şimdi Gümüş Albay geliyor. Ee, kara kırçılı olarak. Ee, bu da e, Kangal'a en yakın, yani gen havuzu olarak bizim elimizdeki köpeklerden, Kangal'a en yakın köpeklerden. Ee, zaten e, rengi ve tipinden de belli biraz daha. Albay gelsin. Albay daha on beş aylık. O da aynı şekilde tüy değişiminde.
Bu da yavru biraz hareketlidir. Gel oğlum.
Bu da yavru.
Dur dur tamam tamam. Tamam.
Albay da seksen dört seksen beş santime yakın. Ee, biraz enik olduğu için kendini göstermiyor. Yavuz ve Ejder kadar e, heybetli gözükmüyor. Ama e, bu da yaşını, yani iki yaşından sonra artık enine doğru büyümeye başlayınca e, kendini göstermeye başlayacak. E, Albay bu şekilde.
Renk yapısı olarak Kangal'a en yakın köpek elimizdeki. Ee, kafa yapısı da aynen biraz daha e, öne doğru sivri geliyor.
Kafa yapısı olarak da biraz daha... Ama kangal değil kesinlikle.
Evet, evet.
Anadolu çoban köpeği. En, yak- en yakın diyoruz.
Sadece yakın. Evet. E, yani bir de daha on dört aylık, e, biliyorsunuz bu tarz köpekler çiftleştikten sonra e, kendilerini daha da patlatıyorlar. Daha hiç çiftleşmedi. E, çok küçük ama seneye kışın e, Allah izin verirse e, Albay'ı da eşleyeceğiz. Eşledikten sonra da Albay artık daha çok kalınlamaya, kafasını biraz daha patlatmaya başlayacak. İnşallah Albay da Ejder ve Yavuz kadar büyüyecektir.
Albay da altmış kilo civarlarında gelmişti. Bu renk e, köpeği beğenenler, kara kırçılı olarak e, evet, bu rengi beğenenler yorumlara aynı şekilde kara kırçılı olarak e, belirtebilirler.
Surat kara.
Albay da bu şekilde. Arkadaşlar sıradaki rengimiz çapar. E, adı, adını Kaptan koyduk. Daha önce görmediniz. Kaptanı yeni aldık. E, yani bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama şu anki çekilen, çekilen olan videodan bir gece önce aldık kaptanı. E, yavaş yavaş da hem Instagram'da hem videolarda paylaşmaya başlayacağız. E, aldığımız yerde e, ufak bir e, talihsizlik yaşanmış. Köpekler e, tasmalarından çözülmüş. E, biraz yarası var. Onu tedavi ettik. Mor spreyimizi sıktık. E, iğnelerini vurduk. E, zaten çok önemli bir şey değil. Bunu da ilk defa bu videoda göstermiş olalım. Ayrıyetten özel bir şekilde video çekeceğiz. Çapar şimdi gelecek. Bu şekilde yine aynı bizim bizim köpeklerimizin soyundan.
Şu şekilde.
Yeni geldi daha. Yeni alışıyor buraya. Dün akşam geldi.
Evet.
İlk defa bak, çiftliğimizde çapar rengi bir köpek oldu. Ee, tabii soyu gene Yavuz'un, Ejder'in, Albay'ın soyundan.
Evet, soyundan. Çapar'ın babası Albay'ın annesinden çıkma.
Hani
Yani Çapar'ın babasıyla Albay bir nebze anneden kardeş gibiler. Yine kendi ırklarımızdan zaten kalınlığından, tipinden belli. Artık kendi ırklarımızdaki köpeklerin tipini, kalınlığını anlayabiliyoruz yani. Çapar da bu şekilde.
Çapar'ın fizik yapısı biraz daha Yavuz'u andırır arkadaşlar. Arka basar e, düzgünlüğü, arka basar açıklığı e, Yavuz'la hemen hemen aynıdır. Yavuz'un e, tek artısı e, Çapar'a göre biraz daha kalın olması. E, bacak yapısı biraz daha sallı, biraz daha kalın.
Biraz daha sallı.
Ama hemen hemen e, Yavuz'un, Yavuz on numaraysa Yavuz'un sekiz numarası bu da arkadaşlar. Çünkü fizik yapıları, boyları, postları, kafa yapıları hemen hemen aynı diyebiliriz Yavuz'la. Yeni geldi daha. O da yeni yeni alışıyor.
Farklı bir renk.
Evet.
Çapar diyen arkadaşlar da yorumlara çapar rengi deyip belirtebilirler. Bu da bu şekilde bir köpeğimiz. Çapar'a özel bir video yapacağız. Biraz daha kendine gelince onu da güzel bir şekilde tanıtacağız. Kısa bir tanıtım yapmış olduk. Arkadaşlar köpeklerimizin renkleri bu şekilde. Yani her renkten köpek var. En iyilerini üretmeye çalışıyoruz. Bu yönde gerçekten hani Cafer'le birlikte çok keyif alıyoruz. Siz de videolardan izlediğiniz kadarıyla keyif alıyorsunuzdur. Bu şekilde emek vermeye devam ediyoruz. Yorumlara hangi rengi beslemek istediğinizi veya hangi rengi daha çok sevdiğinizi yazıp bu videoyu daha da güzelleştirebilirsiniz.
Şöyle bir seçeneğimiz de var arkadaşlar. Bu da beş numaramız Zerdava. Çiftliğin müdürü. Eğer bundan beslemek istiyorsanız bunu da yazabilirsiniz. Hiçbir videoda asla bundan bahsetmeden geçmeyiz. Çünkü bizim baş tacımız. Zerdava diyenler de beş numara yazabilir arkadaşlar. Zerdavamız da kızıl renginde.
Evet.
Oğlum,
Arkadaşlar bu tarz videoların bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım.
Ulaş.
Bizi takip etmeye devam edin.